Gözümün nuru. Gözüm sende açtım, sana uyandım. Koynuna yattığım anam gibisin. Gurbet akşamları yad edip andım. Ak ellere çaldığım kınam gibisin. Namusum, iffetim, hayam, tenimsin. Gözümün nurusun, Bolvadinimsin. Sultan Carullah'tır Hıdrellez koru. Abdülvahhab basmış mendille karı. Geylani'de sürünce yüze toprağı, baksıza ilaçsın, derman gibisin. Dört yanı türbeli yüce dinimsin. Gözümün nurusun, Bolvadinimsin. Alaca teravih kılsın hatm ile, İmaret adını vermiş her ile. Dualar çarşıda gelince dile, selama davette ferman gibisin. Lam minare gibi sende sin imsin, gözümün nurusun, Bolvadinimsin. Kurt Baba tepeden nazar eylesin, kızlar evciğinde türkü söylesin. Paşa dağ belinde koyun yaylasın. Dura yeri tarih, zaman gibisin. Kırçeşme'de yunmuş halım kilimsin. Gözümün nurusun, Bolvadinimsin. Eber gölü nazlı gelin dediler. Horanda eğlenin gülün dediler. Kışlayı Yunan'dan bilin dediler. Mertlikte yiğide harman gibisin. Ölsem evvelallah sonra benimsin. Gözümün nurusun, Bolvadinimsin.
Erkmen yanmış, göç eylemiş uzağa. Minarem hatıra kalmış bu çağa. Toprağın rahmettir ölüye sağa. Gönlümü eğiren kirman gibisin. Bollukta, rahmette bire binimsin. Gözümün nurusun, Bolvadinimsin. Kadayıf kaymaksız öksüz oluyor. Kaymağın şanını cihan biliyor. Katmerler, dolmalar dile geliyor. Sanki hülyalarda bir an gibisin. Sıfatın bitmiyor, dünya ünümsün. Gözümün nurusun, Bolvadinimsin. Gözümün nurusun, Bolvadinimsin. Bolvadinimsin.